İyi akşamlar. Şampiyon takımı Ankara Halı Saha Ligi ile karşınızdayız. Bu akşamın yarı final mücadelesi olacak Aksu Turizm Poyraz Spor mücadelesiyle öncesinde Erkan'la birlikteyiz. Erkan, maç hakkında neler düşünüyorsun? Maç sonu, takım kadron olsun, rakibin hakkında olsun. Yorumlarını rica edebilir miyim?
Evet, öncelikle Poyraz Spor'a başarılar diliyorum. Güzel bir maç olacağına inanıyorum. İki takım da kaliteli takım. Hak eden kazansın. Dostlukça bitsin bir maç istiyoruz. Her zaman oynadığımız arkadaşlarımız. Şimdiden tebrik ederim. Sakatlık olmaz inşallah. Sizlere de başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar. İyi akşamlar. Şampiyon takım Ankara Halı Saha Ligi ile karşınızdayız. Bu akşam yarı final mücadelesi olacak. Poyraz Spor, Aksu Turizm mücadelesi öncesinde Poyraz Spor oyuncularıyla birlikteyiz. Maç hakkındaki yorumlarınız neler olacak Emrah? Takım kadron hakkında, rakibin hakkında neler söylemek istiyorsun?
İki takım da bu ara formda. Ya biz hemen hemen formda değildik. Daha yeni yeni düzelmeye başladık. Aksu'nun da güzel oyunu var. Şimdiden tebrik ederim. Maçtan sonra yine röportaj vereceğiz, <laughs> konuşacağız.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
İyi akşamlar.